Evet arkadaşlar, Google'ın en son bir arsa olduğundan bahsetmiştim ben. Şuradan girmiştim. Evet, hepiniz çok doğru şeyler söylediniz ve çok doğru noktalara parmak bastınız. Ama Google, Yandex, Yahoo gibi büyük sonsuz arsalarda aldığımız araziler bizim dijital kimliğimizi gösterir. Bu noktada da ufak ufak parçaların birleştiği yerler bizim topraklarımızdır ve lütfen bu görseli aklınızda iyi tutun arkadaşlar. Biraz sonra da buna referans vereceğiz çokça. Ve her görsel aslında, her arazinin aslında farklı bir ayakkabısı vardır. Bu noktada siz nasıl arkadaşlarınızla eğlenmeye giderken işte Air Force'larınızı takıyorsanız, iş görüşmesine gittiğinizde o deri ayakkabıları giyiyorsanız veya işte yan komşudan bir un almaya gittiğinizde şıpıdık şıpıdık terliklerinizi giyiyorsanız sosyal medyada da böyle var olmalısınız. Instagram gibi cozy bir yerde aynı rahatlıkta bulunurken LinkedIn gibi bir yerde aynı ayağınızda o deri ayakkabılar varmış gibi davranmalısınız. Bu noktada da dijital kimliğimizi online platformlarda da bu şekilde gösterebiliriz diyebilirim. Ki Aleyna tamam, ben her bir mecrada mecraya uygun davranacağım. Bunu anladım. O mecranın ayakkabılarını giyeceğim ama benim burada dikkat etmem gereken yer neresi, nasıl dikkat edebilirim dediğinizde şeffaflık ve şeffaflık, doğruluk, tutarlılık ve ölçüm arkadaşlar bizim ana temellerimiz olması gerekiyor. Her bir mecrada farklı olabiliriz ama unutmayın her toprağın, her bir arazinin toprağı vardır. O toprağın bütünleri de bu dört ana maddedir diyebilirim size. Şeffaflık ve doğruluğu biraz biliyoruz ama tutarlılık ölçüme dokunmak istiyorum. Tutarlılığı şöyle anlatabilirim. Diyelim ki siz bir Mayıs günü bir tweet attınız. Ama iki Mayıs'a geldiğinizde bir Mayıs'taki tweet'i sildiniz ve tam tersini söylediniz. Zannetmeyin ki kimse o bir Mayıs'taki tweet'i görmedi veya siz şu an tutarlı bir profile sahipsiniz. Öyle değil arkadaşlar. Cambridge Analytica ve benzeri birçok kurum aslında sizin sildiğiniz tüm bu tweetleri elinde bulunduruyor ve günü geldiğinde bir şekilde karşınıza çıkabilir bunlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Dijital aynı bir mürekkeptir arkadaşlar. Bir şey bir kere ortaya çıktı bir daha silinmez diyorum. Ve toplamda her bir mecradaki davranışlarınız, bu şeffaflık, tutarlılık, ölçüm ve doğruluğun kesiştiği yer sizin markanızı oluşturuyor ve siz bu markanın üzerine, üzerine kendi varlığınızı büyütüyorsunuz.